Evet. üç kat kılıf giydirmişler. İnşallah alttaki orijinali bozmamıştır. Temennimiz bu.
Orijinali temiz çıkacak gibi duruyor ama.
Bana da öyle geliyor. on tane kılıf var içinde. Baksana şunu. Yani şu korumuştur yani. Bu yıkanmayla da düzelmez.
Aralanmaz mı?
Bu anca mikrop saçar. Hastalanmadan şunu bir kurtaraydık.
Maket bıçağımız yok arkadaşlar bu arada. Meyve bıçağıyla iş görüyoruz. Göster bıçağı usta.
Ya bir sponsor olup da bir, bir golü bir maket bıçağı gönderirsiniz.
Bekliyoruz.
Maket elli tane vardı, kim bilir ne.
Oo, bok akıyor.
Her yer koptu ona çıkmadan.
Haydi bismillah. Koltuk iyi ama çürümüş herhalde.
Koltuk iyi de pas bırakmış ama. Veremedi bu sodalar beni ya.
Bıçakla işin kalmadı. Bıçağı bence fırlat istiyorsan.
Kanka şurayı bir keseyim de. Çıkmıyor ama. Bu nedir kardeşim? Nasıl bir kılıfsın aman abi. La pas bırakan kılıf gördünüz mü ya? Ya kılıf pas mı bırakıyor? Çıksana abi. Aa, koltuk sınıfmıştı ama.
Koltuğu çürütmüşler diyor ne?
La çürütme değil de şu çıkar la bu.
Bilmiyorum.
Nasıl çıkıyor? Da biraz işte uğraştıracak. Koltukla güreşiyorum la şu an. Bu ne kadar sağlammıştı ya. Kamuflaj gibi kılıf la.
Şöyle bir kaliteli kılıfımız olmamıştı hiç. Ha, tahminim herhalde bir yirmi senedir falan sökülmemiş.
Sökülmemiş abi. Bir tanesini sıkmış kılıf. Şey. Koltuğun. Biz onun temizleme videosunu da atacağız.
Hacı bunu tazikten başka bir şey yaramaz.
Tanzik vururuz yani.
Sence ne diyorsun?
Mantıklı. Tanzik bırak, olmadı kendimiz uygulama yaparız.